Romanya'da Bay Yapboz olarak bilinen sosyal medya fenomeni genç sanatçı Cristian Leana, Tomis Başepiskoposu'nun Rubik küplerden oluşan bir portresini yaptı. Portreyi yaparken çektiği videoyu ise binlerce kişi izledi.
Romanya'nın yetenekli finalisti ve Bay Yapboz olarak bilinen sosyal medya fenomeni genç sanatçı Cristian Leana, Tomis'in Başepiskoposu Teodosie'ye en iyi yaptığı işle minnettarlığını ifade etmek istedi ve yedi yüz yirmi Rubik küpleriyle Romanya Başepiskoposu'nun bir portresini yaptı. Sanatçı, Başepiskopos Teodosie'nin portresini minnettarlığımın bir işareti olarak yapacağım. Çünkü Radio Dobrogea programındaki tavsiyesi kişisel hayatımda bana çok yardımcı oldu ve bazı kararlar almamı sağladı, minnettarım dedi. Cristian tüm süreci içeren bir video yayınladı ve binlerce izleme aldı. Sanatçı en karmaşık kısmının Rubik küplerinin kareleriyle tasarlanması zor olan büyük sakalın tasviri olduğunu belirtti.